Ne içiyorsun, camsil mi?
Why like that? You go like that? Why like that? You go like that? Bada bing, bada boom, bada bing, bada boom. Bada bing, bada boom, bada bing, bada boom. Now look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Why like that? Why like that? Why like that? Why like that?
Yok dayı, yine kaldık yine kaldık amına koyayım ya.
Oğlum niye kalıyorsun ya? Bunu atmadım.
Hı?
Küfür yok.
Attım.
Kayıt altındasın.
Lan at.
Lan ben ne yapayım yarram? Açmıyor amına koyayım. Sanki kendi keyfime.
E-posta açalım.
Atmasın e-postadan
Mikrofon açık oğlum.
Kanka süre biterse zaten kabul etmiyor.
Yanıt.
Almighty.
I got broads in Atlanta. Took the lean in the family. Credit cards and the scammers. In the in the van. Legacy.
Run.